Abi şu anda yeni sezonun gelmesine şansa bak. 20 saniye var. Yukarıda kırmızı yazıyor. Hazır mıyız? Dur. 15. Arda'ya falan göndereceğim bunu. 13. 12. Abi nasıl bir şans denk geldi bu? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne oldu abi? Ne oldu şu an? Geldi, sezon geldi. Arkadaşlar sezon geldi. Kayıtta mıyım ben? Hemen. Arkadaşlar sezon geldi. Yeni sezon. Hemen aldım bu arada. Açalım şunları, kutuları, yeni kutular geldi. Arkadaşlar bu anı yani canlı yaşadım. Şu an çok mutluyum. Aç aç aç, bir şey çıkmadı baba. Bir şey çıkmadı. Dur belki çıkar. Açayım ben hepsini. Hadi tamam, direkt kayıttayken çıktı, iyi oldu. Ah, arkadaşlar ne oldu? <laughs> Çok iyi ya, çok iyi, çok iyi. Şunların hepsini bir açayım. Bir tane daha çıktı. Ne oluyor kardeşim? İyi şey çıktı bu arada. Sonunda bir mega kutu var. Bakalım ondan bir şey çıkacak mı? Çok mutluyum şu an. Yeni sezonun geldiğinde şansa denk geldi. Hop kaç yazdı? 5 olmadı. Şimdi hazırsanız sizinle birlikte yeni derli kostümünü aldım. Kostüm yakıyor bu arada. Kostüm yakıyor. Mega kutumuz var. 6 yazdı. He tamam. Bu yapış yapış sıvı. Ay bu ne? Kanka dur. Açıyorum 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 açıyorum. Aç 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 şunların hepsini aç. Şunu da al rozeti. Lan takımdan niye attı Arda beni? Abi yeni sezon geldi. Çok mutluyum bu arada. Şansa denk geldi ya. Dur dur dur. Kanka sezon geldi. Sezon geldi. Canlı yayındayım. Canlı yayında yapacağım. Aldım. Arkadaşlar. Şansa bak, oyuna bir bakayım dedim. Geldi mi? Gelmiş.
Kanka Poyraz ne yapıyor ya? Şunlara da bakayım. Karakter çıkmadı, ona üzüldüm. He. Tamam.